Evet, benim için para problem değil. Cilt bakımında para harcayabilirim ama etkisi güzel olan 3 tane ürün bahseder misin dediğinizde size 3 tane ürün getirdim. Bir tanesi SkinCeuticals'ın Pitox serumu. Hocam ben botoks yaptırmak istemiyorum, mimiklerim azalsın ya da botoks bende tutmuyor diyorsanız bu peptit içerikli ve amino asitten zengin serum gerçekten bir miktar göz çevresinde, alın bölgesinde kullanıldığında mimikleri azaltıyor. Ama dediğim gibi biraz pahalı. İkinci ürünümüz Esthederm'in bir ürünü. İçerisinde propolis var. Propolis zaten çok yüksek içerikli, sebum dengesini dengeleyen bir içerik. Bir de çinko eklemişler. Bu da böyle akneli, yağlı, böyle parlak bir cildim var, sivilceye çok müsait diyorsanız güzel bir tonik. Biraz pahalı ama dediğim gibi verdiğiniz paraya değer bir ürün. Son olarak da Glam Glow'un Super Matte aktif kömür içerikli, hem salisilik asit, hani alfa hidroksi asit hem de beta hidroksi asit içeren, içinde çay ağacı yağı olan, haftada bir kullanabileceğimiz böyle Beverly Hills'in kullandığı, sanırım Sephora'larda satılıyor, bir maske, Glam Glow'un bir kömür maskesi. Bu üç ürün paraya kıyabilirim hocam dediğinizde benim severek kullandığım gerçekten etkinliği güzel ürünlerdir. Peki sizin pahalı olan ama sevdiğiniz ürünler var mı? Yorumlarda buluşalım.